Çok heyecanlı değil mi?
Kesafet.
Ocak iki bin altıdan itibaren.
Ve elmasları kurtardı.
Ya yeter, yine gıtır gıtır ya.
Allah Allah, bana ne abi senin rejiminden? Git başka masaya otur. Manyak mıdır nedir ya?
Ya sabit bir kanalda dur be kardeşim, haber falan izleyelim.
Of.
Oo, asıl ben of. Bu kumandayı olur, bu öfler. Vallahi afaganlar bastı ha. Bakın hepinize söylüyorum, anlayış anlayış bir yere kadar ben fena oluyorum demedi demeyin.
Ne var abiciğim? Ne var? Rol mü yapalım yani? Bunları zil takıp oynayalım mı? Durumumuz fena işte. Var mı bunun ötesi?
İyi. Kendine acımaya devam et o zaman.
Tamam abicim tamam tamam. Zaten nedir ki benim durumum? Ne? Kardeşim hasta. Üç kuruşluk emekli maaşına kaldılar. Askerliğim yandı yanacak. Ee, daha nedir yani?
Ha. Sen oradan giriyorsun demek. Bak, görüyor musun babacan ya? Yavrucak nasıl da acıyor kendine, yazık.
Yok ya, sen daha kötü durumdasın ha. Benim hayatım daha kötü be.
Aman tamam abicim tamam tamam. Hiç kaldıramayacağım. Zaten berbat durumdayım ya.
Nasıl babacan be? Oğlum bak, Ali'nin durumu senden daha fena. Senin kardeşin hayatta çok şükür. Onun karısı ölmüş.
E Hamza sen de fena sayılmazsın. Annen yok, baban yok.
Aha, işte de buyur. Vallahi öne geçtim direkt sinyorcum. Senden beter durumdayım. Hı.
Yok yok. Bence Seyfi'nin durumu daha kötü. Hamza'nın Liz'i var. Seyfi'nin bir sevgilisi bile yok.
Olsa bile birlikte çay içecek paraları yok. Ben zaten bittim. Bacağımın durumu belli değil. Futbol kariyerim, hayatım bitebilir.
Hah, vallahi çok doğru dedim Feritcan. Oh, bak mesela benim haneye ablamın vefatını da ekleyelim.
Aa, benim oğlumla görüşmediğimi de unutuyorsun.
Ya ne diyorsunuz siz ya?
Tosun mesela. Askerlik adama tatil gibi. Eve dönünce on bir kardeşe, anneye, babaya bakacak.
Ailenin bütün yükü onun omzunda.
Tamam tamam. Anladım. Yani hepinizin de durumu pek bir acıklıymış yani.
Aa, oğlum o manada demedik be babacan. Yani her kederin bir tesellisi bulunur elbet. Bu kadar yıpratma kendini be.
Bu arada yalnız olmadığını da bil.
Hah.
Tamam tamam. Da bunun durumunda ne var?
Aa, oğlum saçmalama. Jumbo işte. Daha ne olsun? <laughs> E o zaman
Estek, köstek, karargah, destek, estek, köstek, karargah, destek.
Hayrola kartopu, nöbete mi?
İyi sorma be abi. Bu soğukta su deposu nöbeti yazmış insafsızlar.
Şşş! Ayıp oluyor birader.
Asıl senin yaptığın ayıp. Bu soğukta nasıl eser orası bilir misin sen Pali?
Hmm. Of of! Ya Cemalcan sen ne laf anlamaz adamsın kardeşim. Ben bu istemiyorum dedim ya. İstemiyorum.
Ulan ne olur ki?
Ya sabır Allah'ım ya Rabbim ya sabır.
Hala mı aynı mevzu ya?
Hala mı? Bitmedi ki. Bitebilir mi?
Uşağım ne güzel kaset oldu. Bırak da dinleyelim da.
Şşt.
Ne kasetiymiş bakayım o öyle?
Ya duygu yüklü bir eser.
Porno kaset mi yoksa?
Uh!
Ne o hoca efendi, gözlerim parladı birden.
La oğlum uğraşma benimle ya. Zaten aklına ermiyor senin yatır matır işlerine.
Beyler, Tosun nöbetten dönünce ufak bir oyun oynayacağız. Kimse bozmasın, tamam mı? Vedat.
Tamam.
Tamam.
Allah Allah. Oyun mu? Süpermiş. Nedir?
Yatırıcılık oynayacağız.
Ya tübe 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 tübe. Yapmayayım ben nöbete giderken böyle şeyler be ya.
Of amma tırsaksın sen de be.
Şşt, ya beyler oyun filan diye çocuğun yüreğine inmesin.
Abi bir şey olmaz. Allah Allah, bozmayın tamam mı? Bozmak yok.
Şşt, bana bakın lan. Bana sakın böyle şakalar falan yapmaya kalkışmayın ha. Çok fena olur. Bak ben efsunluyum, çarparım ha.
Hmm.
Ya uşaklar, Tosun gelene kadar ha bu kaseti bir dinlesek diyorum.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya var ya senin kaset sarıyor tekrar ediyor ya. Ya kardeşim, Cemal'im, çavuşum ben o kaseti dinletmeyeceğim. Yok bitti bitti.
Uşağım, utanıyor musun yoksa? Ya ne olacak ki? Bak bir şey diyeceğim. Ha o kaseti dinleyelim. Ha buradaki arkadaşların hepsi beğenirse söz sağ kaset yapacağım namussuzum.
Ya Allah aşkına biri alsın bunu. Elimden. Bak var ya dinle, dinlet.
Bismillah. Tosun. Naci. Beni duymuyor musun evladım?
Ya hadi beyler başımı yakacaksınız ama.
Ya Allah Allah, bir dur, bir huzur ver ya. Bir şey yap ya, sus.
Ben yatırın ruhuyum.
O ne lan?
Rüzgar sesi.
Ya hadi abi şimdi birileri duyacak ama.
<laughs> Ya kim duyacak abi? Sen sesi sadece bizim koğuşa vermedin mi?
Evet öyle ama sistem yeni abi. Daha ben birçok düğmenin ne işe yaradığını bilmiyorum.
Bir şey olmaz güzel kardeşim, bir şey olmaz. Hadi abi.
Naci! Beni çok üzüyorsun evladım.
Vallahi bir daha yapmayacağım.
Mezarımın üzerinde dolaşırken dikkatli ol.
Olacağım vallahi yeminle. Ne dersen yapacağım.
Naci! Yoksa gelir bulurum seni Naci. Naci!
Yahu ben Naci değilim.
Mezarımın üzerinde dolaşırken dikkatli ol.
Gider misin?
Yoksa gelir bulurum seni Naci.
Tamam, ne dersen yapacağım. Tamam mı? Hadi git ya.
Naci! Naci!
Vallahi diyorum lan, bana seslendi. O konu ikimizin arasında. Bir tek bana söyledi. Ya şimdi size söylerim de ya bana kızarsa?
Oo, yok artık canım. Yani yatır da biraz saygı göstersin. Hem korkut hem anlatma. Olmaz ki öyle bir şey. Hayret bir şey.
Dur be oğlum sen de, Allah Allah. Öyle konuşma bak, çarpılırız şimdi ha.
Hmm, çok uzattı ama yatırdı. Ben çarpacağım iki tane şimdi.
He, dikkatli ol Tosunum o zaman. Demek ki aramızdan seni seçti.
Beni mi seçti? Erdim mi yani ben?
Ee, ereceksin. Az kaldı.
Ya yapmayın be ya. De, sonra oraya yine ben gideceğim abidin.
Ulan sen de ne korkak adammışsın be.
Yuh.